Ben Asiye, köyde doğdum, taşlı yollarında büyüdüm. Çocukluğum, çam ağaçlarının gölgesinde oynadığım oyunlarla, dere kenarında topladığım çiçeklerle geçti. Babam her sabah gün doğarken tarlaya gider, annem evde biz çocuklarla ilgilenirdi. Hayatımız sade ama huzurluydu. En azından bir zamanlar öyle sanıyordum. Amcamın oğlu İsmail benden 6 yaş büyüktü. Başlarda onu hep bir ağabey gibi görürdüm. Köyde herkes birbirine yakındı. Özellikle akrabalar. İsmail de bizim evden eksik olmazdı. Tarlada babama yardım eder, eve geldiğinde bizimle oturur, yemek yerdi. Birlikte oynadığımız oyunları hatırlıyorum. Küçükken onunla oyun oynamak eğlenceliydi. Ama sonra her şey değişti. Bir yaz günüydü. Babamla tarlada çalışıyorduk. Sıcak, güneşin altında her şeyi kavuruyordu. İsmail geldi o gün, babama yardım etmek için. O gün beni nasıl izlediğini hatırlıyorum. O bakışları ilk kez fark ettim. Anlam veremediğim bir rahatsızlık hissettim. Daha önce beni hiç böyle görmemişti sanki. İçimde bir şey sıkıştı ama nedenini bilmiyordum. Çocuk aklı işte, her şeyi anlamıyor. O gün sadece bir başlangıçtı. İsmail bir şekilde hep yanımda olmak istiyordu. Tarlada, bahçede, evde, nereye gitsem sanki gölgem gibi peşimdeydi. Önce bunu oyun gibi düşünmüştüm. Ama sonra onun bana yaklaşma biçimi, söyledikleri, hatta bazen suskunluğu bile içimde garip bir huzursuzluk yaratıyordu. Bir gün derede ayaklarımı serinletirken yanıma geldi. Yanıma sokulup beni inceleme başladı. Elleri sırtımda geziyordu. O an dona kaldım. Tepki veremedim. Ancak İsmail'in elleri durmuyordu. Bana nasıl su serin mi diyor. Bir yandan da bana dokunuyordu. Ben tepki vermeyince beni öpmeye ve üzerime çökmeye başladı. Bana bir şey yapmamıştı ama üzerimde titreyerek gerildiğini hissetmiştim. Büyük bir oh çekerek yana devrildi. İsmail benden büyük ve güçlüydü. Hem fiziksel hem de sözleriyle üzerimde bir baskı kurmuştu. Onun karşısında ne yapacağımı bilemiyordum. Eve döndüğümde annemin beni saçlarımdan okşadığı o masum anlarda bile içimde bir taş gibi oturmuş olan korkuyu saklamaya çalışıyordum. Onlara hiçbir şey söyleyemedim. Söylesem bile ne olurdu ki? Kim bana inanırdı? O günden sonra her şey değişti. Köydeki o özgür çocuk ben değildim artık. Gözlerimdeki neşeyi kaybettim. Beni çağıran kızlara başım ağrıyor diyerek gitmez oldum. İsmail'in varlığı beni hep huzursuz ederken ona karşı koyabilecek cesareti kendimde bulamıyordum. Çocukluğum sessizce elimden alınıyordu ama ben bunu sadece hissediyordum. Ne olduğunu tam anlayacak yaşta değildim. Ama yanlış bir şeylerin olduğu çok açıktı. Köyde susmak bir kuraldı. Kadınlar, kız çocukları, hatta annem bile bazı şeyleri dile getirmezdi.
Ben de sustum. Kendi korkumun içinde, kendi sessizliğimde kayboldum. İçimde taşıdığım bu ağırlıkla büyürken kimse benim neler yaşadığımı, o masum çocukluğumun nasıl gölgelendiğini fark etmedi. Ama ben biliyordum. Masumiyetim su kenarında, çam ağaçlarının gölgesinde bir daha geri dönmemek üzere kaybolmuştu. Benim adım Asiye ve sustukça içimde bir dünya karardı. Günler geçiyor ama İsmail her geçen gün bana daha da yaklaşıyordu. İlk başlarda sadece bir korkuydu içimdeki. Sonradan bu korkunun gerçek olduğunu anladım. Onun bakışları, sözleri, bir bahaneyle yanıma gelmesi, hepsi beni daha da sıkıştırıyordu. Bir gün annem beni bağa gönderdi. Üzüm toplamak için elimde sepetim, tek başıma bağa gittim. Rüzgar yaprakları hışırdatıyor, güneş gölgelerin arasından süzülüyordu. Derin bir nefes alıp sakinleşmeye çalışıyordum. Ama o sakinlik fazla sürmedi. Arkamdan birinin geldiğini hissettim. Döndüm, İsmail oradaydı. "Yardım edeyim," dedi. Elindeki sepetle yanıma yaklaştı. Sesinde garip bir tını vardı. Ne olduğunu anlayamadığım ama beni ürküten bir tını. Geri çekildim ama hiçbir şey söyleyemedim. Sadece sessizce sepetime üzüm doldururken kalbim hızla çarpıyordu. İsmail eğildi, yanıma geldi. O an içimdeki korku öfkeye dönüştü. Ama bu öfkeyi dışa vurabilecek kadar güçlü değildim. İsmail sepeti kenara bırakıp bana daha da yaklaştı. Kaçmaya çalıştığımda beni yakaladı ve üzüm asmalarının altına yatırdı. Bağ bayağı büyüktü ve bizi burada kimse göremez, kimse duyamazdı. İsmail beni öperken kendi pantolonunu indirip eteğimi kaldırdı. Ona engel olmaya çalışıyor, yardım istiyordum. Ama İsmail çok güçlüydü. Beni ben yapan şeyimi yani kızlığımı benden almıştı. Öyle çok acımıştı ki canımdan can gitmişti. İsmail gene nefes nefese derin bir oh çekerek üzerimden kalktı. Toparlanıp bir sigara yakarak "Kimseye söyleme," dedi o soğuk ve alaycı ses tonuyla. "Annen bile sana inanmaz. Onlar beni sever, sana değil bana güvenirler." Bu sözler içimdeki sessizlik zincirlerini daha da ağırlaştırdı. Çünkü haklıydı. İsmail ailemizin gözünde kusursuz bir oğuldu. Onun hakkında kötü bir şey düşünmek kimsenin aklına gelmezdi. Benim anlatacak bir kelimem bile olsa duyacak kimse yoktu. O günden sonra hayatımda hiçbir şey eskisi gibi olmadı. İsmail yalnız olduğum her anı kolluyordu. Evde, tarlada, yolda. Nereye gitsem onun gölgesi vardı. Ben ise içime kapanıyor, gözlerimdeki neşeyi kaybediyordum. Bir gece annem, "Neden bu kadar sessizsin?" diye sordu. İçimde bir anda anlatma isteği belirdi. Her şeyi bir anda dökmek istedim.
Ama gözlerimi kaldırıp ona baktığımda yüzündeki yorgunluğu gördüm. Babamın uzun çalışma saatlerinden dolayı eve yorgun döndüğünü, annemin bütün yükü sırtladığını biliyordum. "Bir şeyim yok, sadece yorgunum," dedim. O an annemin beni anlayamayacağına inandım. Belki de anlatacak cesaretim yoktu. Her gece yatağa girdiğimde tavanı izlerdim. Düşüncelerim hiç susmazdı. Neden böyle bir şeyin benim başıma geldiğini sorup duruyordum. Ama hiçbir cevap bulamıyordum. Sadece ağlamak istiyordum. Ama gözyaşlarımı bile içime akıttım. Ağlamak, anneme ya da babama hiçbir şey anlatamamak beni daha da çaresiz kılıyordu. Bir keresinde İsmail, babamın yanındayken yanıma yaklaştı. Babamın varlığı beni koruyacak sandım. Ama İsmail sanki hiçbir şey olmamış gibi davranıyordu. Babama yardım ederken ara ara beni gizliden taciz edip göz kırpıyordu. İçimde bir öfke patladı ama sustum. Hep sustum. Çünkü konuşmanın hiçbir şey değiştirmeyeceğine inandırılmıştım. Günler böyle geçip giderken içimde bir umut kırıntısı bile kalmamıştı. İsmail'in yaptıkları sadece bedenimi değil, ruhumu da zedelemişti. Ama ben hala o köyün küçük kızıydım. Sessiz, yalnız ve çaresiz bir kız. Yıllar geçti. Çocukluk bir zamanlar masum bir rüya gibiydi. Şimdi ise içimde gömülü bir yara olmuştu. İsmail beni kendi sessizliğime hapsetmişti. Büyüyordum ama içimdeki çocuk hiç büyümedi. Onun her hareketi, her sözü, her bakışı beni daha da küçültüyordu. Artık onun varlığı bile beni nefessiz bırakıyordu. O yıllarda köydeki herkes beni içine kapanık bir kız olarak tanımlıyordu. Annem bile bazen "Ne zaman gülmeyi öğreneceksin?" derdi. Halbuki gülmek bir yana, nefes almak bile ağır geliyordu. İsmail her fırsatta yanıma gelir, beni sıkıştırırdı. Samanlığa girmeyi görüm. Hemen arkamdan gelir, samanların üzerine yatırdığı gibi çok hızlı şekilde işini görür giderdi. Sesimi çıkarmayı düşündüğüm her an onun tehditleri kulaklarımda yankılanırdı. "Kimse sana inanmaz, bu köyde rezil olursun," derdi. Bu sözler zincirlerime her geçen gün bir halka daha ekliyordu. Bir gün yazın kavurucu sıcağında tarlada babama yardım ediyordum. Annem köyden birkaç kadını çağırmıştı. Onlarla birlikte harman yerinde buğday ayıklıyorlardı. İsmail de tarladaydı. Babamın yanına gelip birkaç kelime konuştu ve sonra bana doğru yürüdü. Kalbim hızla çarpmaya başladı. Kaçmak istedim ama nereye kaçacaktım? Tarlanın ortasında yapayalnızdım. "Sepetleri taşımama yardım et," dedi alaycı bir sesle. Elimde olmadan peşinden gittim. Babamın sesinin uzaktan duyulması bile beni koruyamıyordu. Bir ağacın altına geldik. Orada söyledikleri, yaptıkları hiç kimseden korkusu yok gibiydi. Ağacın altında işini görüp hiçbir şey olmamış gibi kalkmıştı.
O an içimde bir şeyin tamamen koptuğunu hissettim. Artık ne çocukluğum kalmıştı ne de umudum. Kendimi sadece boşlukta hissediyordum. O günden sonra İsmail'den daha da çok korkmaya başladım. Sadece ondan değil, herkesten korkuyordum. Çünkü onun dediği gibi kimse bana inanmazdı. Köy yerinde kadınların ve kızların hep sustuğunu görmüştüm. Annem bile bazen kendisine yapılan haksızlıklara ses çıkarmaz, sadece gözyaşlarını içine akıtırdı. Ben de onun gibi oldum. Gözyaşlarım sessiz, acılarım derindi. Her sabah uyanmak, o güne katlanmak demekti. İsmail'in olmadığı zamanlarda bile onun gölgesi peşimdeydi. Dışarı çıkmak, tarlada çalışmak, dere kenarında bir an yalnız kalmak bile bana işkence gibi geliyordu. Evdeki varlığım sessiz bir hayaletten farksızdı. Annem ve babam benim içimdeki çığlıkları duymuyordu. Belki de duymak istemiyorlardı. Bir gün kendime sormaya başladım. Bu hep böyle mi devam edecek? İsmail hep benim gölgem mi olacak? O kadar çaresizdim ki bu soruların cevabını bile düşünemedim. Sadece her gün biraz daha küçüldüm. Her gün içimdeki umut kırıntılarından bir tanesi daha kayboldu. Ama hayat her zaman böyle devam etmezmiş. Bunu anlamam için başka bir yaz gününü beklemem gerekti. O yaz İsmail'in başına gelen bir olay her şeyi değiştirdi. O yaz günü diğerlerinden farklı başlamamıştı. Hava sıcak, güneş kavurucu, işler her zamanki gibi ağırdı. Babam yine tarladaydı. Ben ise anneme yardım etmek için sabah erkenden kalkmıştım. İsmail'in varlığı hala üzerimde kara bir bulut gibi duruyordu. Onun sesini duymamak, bakışlarından kaçınmak için elimden geleni yapıyordum. Ama ne yaparsam yapayım, onun gölgesi hep oradaydı. O gün İsmail traktörüyle tarlanın diğer tarafında çalışıyordu. Babam onu traktörle taşları temizlemesi için görevlendirmişti. Onun orada olduğunu bilmek bile mideme bir düğüm gibi oturuyordu. Ama bu sefer işler farklı gitti. Bağın yanındaki harman yerine doğru gidiyordum ki bir çığlık duydum. Tanıdığım bir ses. İsmail'in sesiydi. Ses o kadar keskin ve acı doluydu ki olduğum yerde kaldım. Sonra insanlar koşmaya başladı. Bağırışlar artıyordu. Traktörün yanına doğru gittiğimde İsmail'i yerde yatarken gördüm. Ayağı traktörün altına sıkışmıştı. Çığlıklar arasında yardım etmeye çalışanlar vardı ama kimse ne yapacağını bilmiyordu. Traktör bir şekilde devrilmiş ve İsmail'i altına almıştı. O an ne hissettiğimi tarif etmem zor.
İçimde bir rahatlama mı vardı, yoksa sadece şok muydu, bilmiyorum. Ama ayaklarım beni oradan uzaklaştırmak istedi. İzleyemedim. Onun acı içinde kıvranmasını görmek istemedim. Çünkü içimde onun çektiği acıya dair hiçbir merhamet kalmamıştı. Köyde herkes bir araya geldi. Traktörü kaldırdılar. İsmail'i çıkardılar. Ama bir ayağı artık yerinde yoktu. Kopmuştu. Olay o kadar hızlı olmuştu ki kimse anlamamıştı bile. Ambulans geldiğinde köydeki herkes onun başında toplanmıştı. Ben ise uzak bir köşede duruyordum. Gözlerim donuktu, kalbim sessizdi. İçimde yıllardır taşıdığım bir yükün hafiflediğini hissettim. İsmail hastaneye kaldırıldı. Günlerce köyde onun durumu konuşuldu. Amcam ve yengem perişandı. Ama ben sadece sessizdim. Çünkü artık biliyordum. İsmail benim hayatımı bir daha karartamayacaktı. Artık o eskisi gibi güçlü değildi ve en önemlisi benim üzerimdeki hakimiyeti sona ermişti. Hastaneden döndüğünde İsmail'in yüzü bembeyazdı. Gözlerindeki kibir, o kendine güven dolu bakışlar kaybolmuştu. Şimdi yüzünde sadece bir pişmanlık vardı. İlk kez bana bakarken bir şey söylemedi. Sessizdi. Ama bu sessizlik benim yıllardır yaşadığım sessizlik gibi değildi. Onunki çaresizliğin sessizliğiydi. Günler geçti. Bir gün İsmail annemin yanında otururken bana döndü ve ilk kez "Beni affet" dedi. Bu sözleri duyduğumda içimde bir fırtına koptu. Ne affetmesi? İsmail'in hayatımdaki etkisi azaldıkça üzerimde yıllardır hissettiğim o ağır yük de hafiflemeye başladı. Ama bu kolay bir süreç değildi. Yaşadığım her şey içimde derin bir yara bırakmıştı. O yaraların izleri kendime güvenimi ve hayata karşı olan inancımı da alıp götürmüştü. İsmail, traktör kazasından sonra köydeki eski gücünü kaybetmişti. Artık sadece bir gölge gibiydi. Herkesin gözünde o büyük, güvenilir İsmail gitmiş, yerine çaresiz, pişman bir adam gelmişti. Onun "hakkını helal et" sözleri her gün yankılanıyordu. Ama ben ne hissedeceğimi bilemiyordum. Affetmek mümkün müydü? O affı gerçekten hak ediyor muydu? İçimdeki çığlıklar bir cevap veremiyordu. Bu soruların cevabını bulmaya çalışırken kendimi yeniden tanımaya başladım. Çocukken hissettiğim neşeyi bulmak istiyordum. O kaybettiğim masumiyeti geri getiremesem de en azından yeni bir hayata adım atabilirdim.
Bunun için ilk adımım kendimi affetmek oldu. Yıllarca sustuğum için kendime kızmıştım. Ama şimdi o sessizliğin beni hayatta tuttuğunu anlıyordum. O zamanlar başka bir yolum yoktu. Bunu kabul etmeliydim. Şimdi hayatıma bakıyorum. Kendi ayaklarımın üzerinde duran güçlü bir kadın oldum. Yaşadıklarım beni daha da güçlendirdi. Acılarım bana kim olduğumu hatırlatıyor ama beni tanımlamıyor. Artık kendi hikayemi yazıyorum ve biliyorum ki bu hikayenin devamı umutla dolu olacak. Çünkü ben hayata yeniden başladım. Kendi küllerimden doğdum. Kendi küllerim.